Hayat bazen en parlak ışıkları, en çok gülümseyen yüzleri bizden en erken alır. Tiyatro sahnelerinin koca yürekli adamı, dostlarına Dodo olan Doğacan Taşpınar henüz 45 yaşında, kelimelerin anlatmaya yetmediği bir zamanda ve şekilde aramızdan ayrıldı. Ardında sahnede yankılanan replikleri, dost sofralarındaki kahkahalarını ve eşine duyduğu o derin aşkı bıraktı. Onun gidişi sadece tiyatro dünyasında değil, kalbine dokunduğu herkesin hayatında kapanmaz bir boşluk açtı. Tiyatro oyuncusu Doğacan Taşpınar hayatını kaybetti. 45 yaşında vefat eden Taşpınar'ın ölüm haberini Oyuncular Sendikası sosyal medya hesabından duyurdu. Taşpınar'ın acı kaybı ailesini ve sevenlerini yasa boğdu. Genç oyuncunun cenaze töreni programı da belli oldu. Sendika tarafından yapılan paylaşımda sevgili meslektaşımız Doğacan Taşpınar'ı genç yaşta kaybetmenin üzüntüsünü derinden yaşıyoruz. Başta ailesi olmak üzere tüm arkadaşlarına, sevenlerine sabır diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz ifadelerine yer verildi. Balca Yücesoy ile evli olan Doğacan Taşpınar'ın ani ölümü ailesi başta olmak üzere sevenlerini hüzne boğdu. Oyuncunun ölüm sebebi henüz resmi olarak açıklanmadı. Genç sanatçının cenaze programı belli oldu. Bakırköy Belediyesi'nin sosyal medya hesabından konuyla ilgili paylaşımında şu ifadelere yer verildi. Oyun arkadaşımız Doğacan Taşpınar'ı 11 Ağustos saat 11'de Turhan Tuzcu sahnesinden uğurluyoruz. Taşpınar, Turhan Tuzcu sahnesindeki veda töreni ardından öğle namazına mütakip Ataköy Yunus Emre Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrası Kilyos Mezarlığı'na defnedilecek. Balca Yücesoy ile evli olan sanatçı her fırsatta eşine duyduğu aşkı dile getiriyordu. İkilinin evliliği herkesi imrendiren türdendi. Hayatını kaybeden Doğacan Taşpınar'ın eşi Balca Yücesoy, üzücü haber sonrası sosyal medyadan ilk paylaşımını yaptı. Acılı eş, aile bireylerinin ve yakın dostlarının yayımladığı taziye mesajlarını kendi hesabından alıntı yaparak paylaştı. Bu paylaşımlardan birinde Balcam'ın kıymetlisi, Behiç'imin can dostu, tiyatro dünyasının sevgilisi, kocaman yürekli Dodo'muzu kaybettik. Kahkahaların, neşen ve dostluğun hep hafızamızda, adınsa kalbimizde yaşayacak. Devrin daim olsun koca adam, emanet baş üstünde ifadelerine yer verildi. Ünlü oyuncu Devrim Yakut ise sosyal medya hesabından Doğacan Taşpınar'la ilgili paylaşımında beraber oldukları bir kareyi yayımladı ve şu ifadeleri kullandı. Pazar sabahlarına böyle gülmeler yaraşırdı be Dodocuğum. Güneşli pazarlara senin güneşli gülüşün yaraşırdı. Ne diyeceğimi, ne hissedeceğimi bilemiyorum. Gittiğin yer gülüşün gibi güneşli olsun canım benim. Sen hep bu çok eğlendiğimiz gündesin benim için. Huzurla uyu.
Doğacan Taşpınar 19 Kasım 1980'de Ankara'da doğdu. 2001 yılında Nihat İleri, Hale Soygazi ve Zühtü Erkan'ın kurduğu tiyatro topluluğunda aktif sahne hayatına başladı. 2003 yılında Haliç Üniversitesi Konservatuar Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Aynı yıl Bakırköy Belediye Tiyatrolarında oyuncu olarak çalışmaya başladı. Teneke, Tersine Dünya, Günün Adamı, Yağmurcu, Çiçek, Patron, Böcek, Pırtlatan Bal, Azizce, Dava, Aşk Bu Mu, Külhan Bey Müzikali ve Sokak Kızı İrma gibi birçok oyunda rol aldı. Taşpınar Küçük Kadınlar dizisinde ve MC Dandik ve Küçük Şeyler adlı yapımlarda rol aldı. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.